Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu kez maç çekmeyeceğim. Maç videosu çekmeyeceğim. Biraz T G yükledim. kırk iki bin dokuz yüz doksan beş. dokuz yüz doksan beş var da kırk iki bin yükledim. T G'lere zam gelmeden bir tık önce yükledim. Çünkü ekipmanlarım bitmek üzere. Onları biraz arttıracağım. Tabii farklı ekipmanlar da alacağım. Öyle kafama göre takılacağım ya. Birazcık çarımı dizeceğim. Henüz otuz günlük karakterlerim var ama otuz gün sonra bir daha uğraşmak istemedim. Bir de zam gelmiş galiba biraz. Gelmiş tane bir, belki değil. Ona mansuben. Ürün, aksesuar, şu isim değiştirme burada mıydı? İsim miydi, nick miydi? Hiç bulamıyorum ki böyle şeyleri. İşlevselde mi? Heh, takma ad. Gaddarlar klanına girdiğim için ilk başta takma adımı değiştirerek başlayacağım. Normal nickim yazayım. Yalnız bir dakika ya. Neydi bizimkilerin sonu? Nokta G D R plus. Yanlış olmasın da sonra bir daha uğraşmayalım ya. Nokta G D R plus kullanılabilir diyor. Yani kendi nickim her zaman bugüne kadar ki hiç değiştirmedim galiba ya. Hiç yok. Birkaç kez önüne tak koymuştum. Ama şu kısım hiç değişmedi. Onun sonuna G D R plus ekleyip tamam diyelim. Burada değişmedi ama şimdi değişti. S S nokta G D R plus yaptık bakalım. Sonra markete girelim. İlk karakterlerden başlayalım. Ben normalde galiba hep Viper Red alıyorum ya. Galiba. Biraz da bundan mı alsam? Bakayım. Evet, Viper Red var şu an bende. Hadi bu seferlik. Bu ne? Puan ürünü karakterler de varmış. doksan günlük şundan alayım ya. Aslında şu karakter de güzel, fena değil. Ama ben kadın karakter seviyorum ya. doksan günlük al. Alacağız. Hemen kullanacak mıyız? Kullanmayacağız. Teşekkürler. C T'de hep hiç hide strike alıyorum. Nitelikli hide mi alsam biraz da?
Hadi bunu da nitelikli hide yapayım ya. Nitelikli hide yapayım. Yoksa normal hide mi alsam acaba? Karar veremedim ya. Bunun da kostümü falan hoş baya. Bu çok klasik duruyor ya. Ama bunu alacağım hadi. Şunu da alabilirim. Bu ne ya? Poposu çok tuhaf bunun. En iyisi bunu alayım bunu. Hadi. doksan günde bunu alayım. Yok, hemen kullanmayacağız. Teşekkürler. Kafaya da uzaylı geçireceğiz abi doksan günlük. Benim şu anki kullandığım mavi mi? Aynen. Hadi bu da mavi olsun. Bunun da süresi bayağı az kalmış. Evet, bu da tamam. Ne kadar gitti? beş on on dört iki yüz elli mi? yirmi sekiz bin kaldı. Ne yapalım? Ürünlere girelim. Şimdi şöyle bir şey. Ben eskiden hızlı silah alıyordum. Hızlı şarjör alıyordum. Bir de Mega H P alıyordum. Bu üçü yetiyordu bana. Çünkü dereceli falan yoktu o zamanlar. Klanda falan da idare ediyorduk. Dereceli çıktıktan sonra bu üçü kesmez oldu. Artık zırh delici, kurşun geçirmez, bomba cebi, o bu derken hepsini alıyoruz. Şimdi yirmi sekiz bin kalmış. En önemlileriyle başlayayım ben. Hızlı silah alayım. Kabul. Tamam. Tamam. Hadi. Süresini uzat bakalım. Hızlı silah aldık. Şu ikisini de alıp sırayla mı gitsem, sonra karıştırmayayım. Hızlı şarjörü de alayım. Ne diyor? Tamam. Buna da tamam dedik. Mega H P alalım. Satın al. Kabul. Kabul. Tamam. Tamam. Kaldı on altı bin. Şimdi silahı aldık. Şarjörü aldık. Mega'yı aldık. Kurşun geçirmez yelek alalım. yüzde beş diyor. yüzde onu yok. yüzde onu şimdi yüzde on için uğraşmayayım ya. yüzde beş yeter. Yoksa yoksa var ya bu işin sonu gelmez. Ben size söyleyeyim. Şu dördünü aldık.
Zırh delici alalım bir de. Ne oldu, almadık. Aldık mı? Aldık. Bakayım şuraya, aldık mı almadık mı? Zırh delici on iki gün diyor. Ama galiba aldım da onu kullanıma açmadım. Aynen almışız. Kullan ya, kullanıma aç. Üstüne eklesin işte. Evet. Hangilerini aldık şimdi? Bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. Şu ikisini de alırım, tamam ya. Bomba cebini de alayım. İki tane bombamız olsun. dört bin yedi yüz yetmiş kaldı. Ona da C dört hızlandırma alayım. Dereceli de önemli. Bir saniyenin bile önemi var. Tamam. Kaldı bin iki yüz yetmiş. bin iki yüz yetmişe de alacak bir şey yok ki. otuz günlük özel bomba cebi alabilirim. Hadi bunun da otuz günlüğünü alayım. Hoppa. Geldik bakalım ekipmanımıza. Karakter. Rebels. Nerede benim aldığım doksan günlük? Bir günde hediye varmıştı. Bak doksan bir gün bu. yirmi yedi gün bu. Ne yapar? yüz on sekiz mi? Neredeyse üç ay işte. Bu da otuz, doksan, yüz yirmi. Bu da üç ay. Nerede burada doksan günlük? Yalnız bayağı bir hediyem de var ha. Abo bayağı hediyem var. Bunlar beni kullan almasam da bir ay falan idare eder gibi duruyor. Okey. yüz iki günlük mavi uzaylı oldu. Burada da değişik değişik maskelerim var. Ürün dedik. Güçlendirme bomba cebi. doksan yedi gün C dört hızlı silah, hızlı şarjör, kurşun geçirmez yelek yüz yirmi dört gün bayağı varmış. Mega H P doksan dokuz gün, zırh delici yüz iki gün, özel bomba kırk iki. Elimize para geçerse özel bombayı arttırırız daha sonra. Dediğim gibi eskiden hatta hızlı şarjörü bile almıyordum belki de. Hızlı silah ve Mega H P'yi alıyordum. İki karakter, bir maske tamamdı. E, bir de silah seçiyorduk. Mesela şu an ben daha silah almadım. kırk iki bin T G harcadım. Ama silah almadım henüz.
on iki gün bu var, on gün bu var. Chris var on iki gün. Mavi kamuflaj var on gün. O A doksan üç Alev var on üç gün. Onun dışında geçenlerde bir A P C aldım. Agon otuz günlük. Bunu dereceli için saklıyorum. A U G S falan vardı sanki ya. Aynen otuz günlük S'im var. Bunları kullanırım yani, silahta sıkıntım olmadığı için daha burada H-Bar iki bin on dokuz var. Chris var mı? Chris de var bayağı ya. otuz günlük kurs var daha. Yani silahım olduğu için silah açmadım ama ekipman bayağı doldu. Yani yarın öbür gün belki bir ikinci silah alırım. Çünkü ikinci silahım muhtemelen yok. Hep hediye ürünü var. Belki bir Python alırım doksan günlük. Yani ikinci silah ve yakın dövüş silahı bu. Onun dışında başka da şey yapmam. Ben sisi puan ürünü olan sisten alıyorum. Sise para vermiyorum T G ürünü. Bu arada yetmiş T G'miz kalmış. Yaklaşık iki yüz etiket. Kasa var mı kasa? Oo, kasalar da birikmiş. Yarın öbür gün bunları açayım ya. üç, altı, dokuz, on, on üç, on dört, on sekiz, yirmi. Var bir otuz kırk tane de kasa var. Yarın öbür gün belki bir de kasa açılım videosu çekerim. Biraz daha oyuna gelen kasalardan alıp birleştirerek şöyle bir yüz tane falan olursa çekerim. Ama şu an çekmem herhalde ya. Şu an çekmem. T G'lere zam gelmiş arkadaşlar. Ama şöyle bir şey. üç yüz aboneyi geçtim. iki yüz elli olursam bir T G falan verme diye bir sözüm vardı. üç yüz aboneyi geçtim. Yani yakında böyle küçük bir sürpriz olabilir. Yani T G fiyatlar biraz uçtuğu için böyle büyük değil ama küçük bir sürprizim olabilir arkadaşlar yakında. Ne bileyim böyle bir beş altı tane, yedi sekiz tane. Ya da bakayım dokuz tane, dokuz, yani küçük bir sürprizim olabilir. Takipte kalın. Yakında yapmayı düşünüyorum. Artık canlı yayında mı olur? Bir önceki gibi videoda mı olur bilmiyorum ama yakında yapmayı düşünüyorum. Harcadık kırk iki bin T G'yi. Dizdik. üç ay, neredeyse dört ay artık bizi idare eder. O zamana kadar da artık Allah kerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.